Alanya Kulesi'nden, Kızıl Kule'den canlı yayınımızı yapıyoruz. Sizlere göstereyim şöyle. Bayağı kulenin yanında denize girmesi daha enteresan arkadaşlar orada. <clears throat> Aleyküm selam herkese. Hoş bulduk. Teşekkürler arkadaşlar. Sizlere de böyle manzarayı göstereyim. Hani gezmiş kadar olursunuz. Bugün hafta sonu arkadaşlar, hani biraz sizlere Alanya'daki manzaradan bahsedeyim. Hani borsayı zaten her zaman konuşuyoruz. Hoş bulduk Metin Demirok. Şimdi canlı yayına biz de size evlerinize konuk olduğunuz için evimize hoş geldin diyen herkese de aynen telefondan herkese konuk oluyoruz. Deniz sezonu açılmış, orada giriyorlar arkadaşlar. İleri zaten kulenin aşağısında. Aleyküm selam herkese. Vallahi biraz sıcak, hoş geldin Cansu Hanım. Alanya'da havalar ya tuz 4 derece falan ama gölgede dahi yani nem olduğu için, hani ben alışkın olmadığım için neme bana göre sıcak. Yani ben gölgede dahi terliyorum. Bakın ta karşıda da Alanya yazısı var. Hemen de sabitleyelim arkadaşlar. Aleykümselam, Danimarka'ya da selamlar. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Tepeye bir çıkalım orada. Dim çayına gitmedik. Ama inşallah. Tevfik abi dim çayına gittiniz diyor soruyorlar.
Ova çaya gitmiyor.
<laughs> Oba çaya gittik, doğru. Aleykümselam. Zeliha Şahin, Mega Metal'in karı güzel. Beklemeye devam Mega Metal'de.
Agrot 19'dan döner 25'e kadar satışları demiş. Herhalde bunu grafiklerden buldum Yılmaz Kaygusuz. Pazartesi bakalım. İşte dim çayı, oba çayı bilmiyoruz da bayağı bir gezmeye gayret ediyoruz. Hani bir gezmeyle tükenmez burada Cansu da elimizden geldiği müddetçe. Ben zaten bu kulenin yanından canlı yayın çekmek istedim. Hani yıllardır hep tebrik kartlarına dair gördüğümüz Kızıl Kule'yi canlı yayını buradan yapmak güzeldi. Şöyle gezerek de çıkalım arkadaşlar. Aslında bugün hani borsa konuşmak yerine şöyle bir gezinti yapalım.
Üçüncü duvara da yazar.
<clears throat> Bu hafta flap yüzümüzü güldürür mü demiş. Onları inşallah bekliyoruz. Artık Mayıs'ın sonlarına doğru flap'ın da güzel hareketleri bekliyoruz. Bu hafta yine pazar yarın Galatasaray'ın son maçları var. Bakalım şampiyon belli olacak. Galatasaray'dan yine şampiyonluk beklentisi demeyelim. Çünkü olasılığı o. Bu hafta da inşallah Galatasaray'ı karlardan satma niyetindeyiz açıkçası. Bir de bu gözetleme kulelerinden sizlere göstereyim arkadaşlar. Buralar işte buralar gözetleme kuleleri. Gerçekten büyük bir kaleymiş yani. Şöyle baktığınız mıydı güzelliği görebilirsiniz. Ömer Şahin orası neresi bilemedim. Teşekkür ederim. Kahve içmiş kadar olduk ama söylediğin yeri bilemedim Ömer Şahin. Ama içmiş kadar çikili nereyse bilemedim Ömer Şahin orasını. Ama içmiş kadar olduk. <clears throat> Oralar arkadaşlar gözetleme kuleleri. Buradan işte karşıdan gelen topları engelliyor. Buradan Malkoçoğlu buradan Bizans orduları diyor. Buradan Savulun Bizans orduları diyor. Buradan atına bindiği gibi Bizans'ın üstüne sürüyor arkadaşlar.
Gerçekten Alanya tatil yapılacak en güzel yerlerden birisi. Bakın burası kale, kalenin işleri. Yerleşim birimleri de var buralarda. Burası Marina. Kızılkule tam karşımızda. <clears throat> Jansa SPK artık oynadı yavaş yavaş. Oradan hareketlilikler bekliyoruz Jansa'dan. Flap'tan da güzel hareketlilikler olacak. Kent gıdayı alabilirsiniz bakın. Ben yıllık vermiştim. Toplamaya devam edin. Emin işi toplamaya devam. Kent gıdayı toplamaya devam. Daha güzel hisseler yakınlarda gelecek ama öncelikle bir borsanın biraz daha toparlaması gerekir. Çünkü herkes şu an için bir beklenti içerisinde olduğu borsanın tam hareketliliklerini bir türlü sağlayamadık. Haftayı başlarken pazartesi çok güzel 11'leri görmüştü ama bizlere 11'ler dahi yetmez. Şöyle yetmez. Bizler güzel karlar beklentisi içerisinde olduğumuz borsanın daha güzel yerlere geleceğini beklediğimiz borsanın 11, 12 bin, 13 binlerde dahi güzel karlar beklediğimiz için buraların bizlere hani ben 11'leri gördü pazartesi ama ben hiçbir zaman 11'lerin yeterli olmadığını söyledim. Ama bazı kez tabii ki hocam illaki ve illaki yan tahtaların gitmesi lazım dedi. Ama bakın 11'lerden sonra 12-13'leri görebilmesi için de yan tahtaların o rakamları görebilmesi lazım. Nasıl mesela 10'u görebilmek için 2-4 yetmez, artı 2 de lazım. Bunun için de hangi hisseler yükselirse yükselsin 12, 13, 14 binleri görebilmesi için de yan tahtaların oluşması ve kazandırması lazım. Bakalım Agrot'taki hareketliler bu hafta neler gösterecek ama geçen haftanın skandallarından birisi oldu. Sebepsiz yere düşmesi ve şirketteki geri alım kaplarının gelmemesi ve nedensiz yere çok güzel kaplar atan Agrot'un bu tür hareketlilikler yapması bizlerin beklemediği hareketlerden birisiydi arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bu canlı yayınımı 15-20 dakikalık yapalım. Sıkıntı yok. Bakın orada da güzel yerler var. Yani ben her zaman gördüğüm bu Kızıl Kule'yi eskiden biz tebrik kartlarında falan görürdük. Tarihi Alanya Kalesi. Muhteşem, gezmeye değer. Sizlere de hani Alanya'yı tavsiye ederim, gelebilirsiniz. Yani uzun bir koridorlu bir demek ki yüzyıllarca buraya güzel tarihi kale tamiratları yapılmış arkadaşlar. Gezmek de bitmez. Daha güzel yerlerini gezdik Alanya'nın. Oba Çayı'na gittik. O Alanya yazan tepelerden buraları seyrettik. Ama Alanya tabii ki Gezildikçe daha da sevilecek yerlerden birisi bakın. Deniz sezonu açılmış arkadaşlar. Turistler falan kalenin hemen dibinde denize giriyor. Bu arada beğenilere basalım. Ömer Şahin söylediğin yeri inan ki bilmiyorum. İsmi de tuhaf geldi ama sağ olasın. İçmiş kadar olduk kahveni. <clears throat> Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Beğenilere basabilirsiniz. Alanya Kalesi'nin hemen yanındayız. Canlı yayınımızı buradan çekeceğimizi söylemiş idik. Daha farklı yerlerde de çekebilirdik ama Alanya deyince tabii ki aklımıza ilk gelen Kızıl Kule ve onun yanında canlı yayın yapmak da açıkçası keyifli oluyor. Sizlere hem bu tarihi yerleri göstermiş oluyoruz. Hafta sonu bu yüzden hani borsamızın o kadar derinlemesine konuşacak durumda değiliz. İnşallah bugün güzel bir şekilde canlı yayınımızı sizlere de buraları tanıtarak, göstererek tamamlayalım istedim. Her gün borsa üzerindeki canlı yayınlarımıza bugün biraz da gezinti olarak tarihi kuleden seslenelim istedim. Bu canlı yayınımı 15 dakikalık yapalım arkadaşlar. Hani gerekirse yine bir canlı yayın yaparız ama bugün cumartesi biraz gezi esnasındayız. Sizlere her zaman olduğu gibi böyle güzel manzaraları göstermekte kanalımızda benim için keyifli oluyor. Sizler de biraz olsun hafta sonu borsanın bu geçen haftaki çalkantılı hareketlerinden uzak tutmak olsun. Biraz sizler de evinizdeyseniz de bu manzaraları izleyerek tatil ortamının görselliğini yaşayın.
Peki arkadaşlar, görüşmek üzere diyelim. Bu canlı yayınımızı 15 dakikalık yaptık. Görüşmek üzere diyelim. Sizlere de şöyle güzel manzaradan tekrardan veda edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.